Önemli bir görüşmeydi. Pazartesi, e, pazartesi akşamı itibariyle e, biz e, sosyal medya platformu X üzerinden Cumhurbaşkanlığı hesabından yapılan açıklamada öğrendik. Görüşmede Türkiye ile İngiltere ikili ilişkileri, bölgesel ve küresel konuların ele alındığı söylendi. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve İngiltere Başbakanı Starmer arasında önemli bazı e, notlar var. Şöyle, e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Türkiye'nin Gazze'ye sürekli insani yardım gönderdiğini, arabulucu, arabulucuların bölgede ateşkesi sağlama gayretlerinin olduğunu, ateşkes müzakerelerini de desteklediklerini belirtti ve e, önemli bir konu da şu: insani durumun Gazze'de kritik bir noktaya ulaştığını, yaşananlara ses çıkarmanın ötesine geçilmesinin insanlığa karşı bir görev olduğunu söyledi ve İngiltere Başbakanı Starmer'ı Filistin devletini tanıma, e, tanımasıyla ilgili olarak da tebrik etti. Dolayısıyla e, önemli bir e, görüşme aslında. Çünkü İngiltere'de, Türkiye'de aslında bir araya gelerek bu anlamda katalizör olabilir. E, süreci bir an önce ateşkes sağlanması anlamında itici güç, itici rol oynayabilir.
Bu arada e, İspanya, İsrail hava sahasını delerek, o yasağı da delerek on iki tonluk bir yardım malzemesini havadan Gazze'ye indirmeyi başardı. Bu arada havadan da Gazze'nin bir fotoğrafını aldı. Yani bu çok ilginç bir bir anlamda İsrail'e meydan okuma. İsrail biliyorsun yaklaşan gemileri, yardım gemilerini durduruyor. Diğer taraftan The Guardian e, enkaz, toz ve mezarlarla dolu bir harabe Gazze gökyüzünden nasıl görünüyor diye Gazze'nin e, İsrail'in saldırısıyla harap olmuş bu bölgeyi nadir bir gözlem fırsatı için Ürdün askerleriyle yapılan bir hava indir, e, indirgemesine katılıyor ve bunu da görüntülüyor. Şimdi İsrail'in e, tepkisini merak ediyorum ben. Bir şekilde o bariyerler yıkıldı İsrail İsrail olan.
Tabii şimdi şöyle, gemi bir şekilde gemilerle yapılan yardımlarda sürekli olarak biliyorsunuz yapılan şey aslında İsrail askerlerinin bir anda çıkar, çıkarma yapılması ve işte o insanların gözaltına alınması ve bu sürecin engellenmesi yönündeydi.
Müdahale ediyor.
Ama tabii uçakla yapıldığı zaman bu tabii dahiyane bir fikir aslında.
Çok.
Uçağı düşüremeyeceğine göre dolayısıyla evet, uçağı düşüremeyecektir. Yani böyle mümkün değil zaten.
O savaş sebebi.
Hani bu hakkın kendisinde olduğunu düşünse bile böyle bir, bu, bir uçağı düşürmek aslında bir savaş ilamı gibi, bunu da yapmayacaktır diye düşünüyorum. Yani dolayısıyla e, The Guardian'da bu fotoğrafları bu arada e, kullandı. Önemliydi. E, özellikle e, Avrupa için konuşacak olursak halk nezdinde büyük bir uyanışın olduğunu biliyoruz. Bu cumartesi yine Londra'da çok büyük bir miting yapılacak. E, ben de oraya katılıp e, en azından gözlemlerim, gözlemlerde bulunacağım. Ama netice itibariyle kamuoyu çok ciddi bir tepki gösterirken Avrupa Birliği'nde hala diplomatlar e, işi ağırdan alıyorlar. Hala yaptırım e, uygulamıyorlar. Ancak İspanya gibi, İrlanda gibi e, ülkelerden biz aslında e, gerçek söylemleri ve eylemleri görebiliyoruz. Dileriz diğer ülkelere de yayılır bu.
Bu arada tabii bir, bir çelişki mi gibi geldi bana bu Avrupa Birliği diplomatları Gazze nedeniyle henüz İsrail'e yaptırım uygulanamayacaklarını teyit etti. Şimdi bu ne perhis, bu ne lahana turşusu. Ne diyorsun?
Evet, yani aslında geçtiğimiz haftadan itibaren A B üye devletleri Gazze'ye savaş nedeniyle bir, e, yani İsrail'e karşı bir e, Horizon Avrupa Fonu'nun askıya alınmasını gündeme taşımışlardı ve daha sonra İsrail'le diyaloğun devam etmesi e, kararını aldılar. Yani İsrail'e yaptırım, henüz yaptırım uygulanmayacak. Ne zaman yaptırım uygulanacaklar? Çok merak ediyorum yani şu raddeden sonra. Ama gerçekten yani bu anlamda ikircikli durumları ve Avrupa'daki liderlerin aslında ahlaki üstünlüklerini kaybettiklerini net bir şekilde görebiliyoruz.
Evet, bu arada bakıyorum şimdi notlarımıza. Avrupa Avrupa'da liderler Gazze'deki İsrail rehinelerinin yer aldığı videolara mide bulandırıcı diye e, nitelendirmişler. Genel bir açıklamalar var ve Tel Aviv'den ailelerden acil eylem çağrısı. Şimdi bu acil eylem çağrısını son olarak bize aktarır mısın?
Evet, aslında çok enteresan çünkü orada biliyorsunuz Hamas e, rehinelerin görüntülerini bir şekilde e, sızdı ya da verdi. E, A B liderleri nedense o e, rehinelerin zayıflamış hallerine ve hakikaten kötü gözüken görüntülerine üzüldüler e, ve kötü olduğunu düşündüler. Yani şöyle bir durum var aslında, bölgede zaten Gazze'nin tamamında bir açlık çekiliyor.
Evet.
Dolayısıyla e, milliyet ya da etnisite ya da rehine ya da e, normal sivil vatandaş gözetmeksizin e, çok üzücü bir durum söz konusu ama nedense A B liderleri rehinelere üzülüp, rehinelerin e, durumuna üzülüp e, oradaki halka üzülmüyor gibi bir görüntü ortaya çıkmış durumda. Tel Aviv'de de aslında e, rehinelerin aileleri öncülüğünde bir protesto düzenlendi. Bu anlamda itici bir güç oynadıklarını söylemek mümkün. E, özellikle e, özellikle Netanyahu rejimini e, bir şekilde harekete geçirmek için e, aileler de e, acil eylem çağrısı yapıyor e, ve gösterilerine ve protestolarına devam ediyor. Onun haricinde tabii dünyanın çeşitli yerlerinde de bu hafta sonu yine büyük gösteriler bekliyoruz.
Evet. Tabii İsrail yönetimiyle İsrail halkını da böyle birbiriyle tam bütünleştirmemek lazım. İsrail halkı içinde de Netanyahu politikalarına ciddi anlamda tepki gösteren, bunu yanlış bulan bir önemli bir hatırı sayılır bir kesim var.
Tabii.
GOKHAN KURTARAN, çok teşekkür ediyorum.
Kesinlikle.
Avrupa'nın nabzını, ekonomik ve siyasi nabzını seninle tutmaya devam edeceğiz.